Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Hoca. Bugün sizlerle 6. sınıf 1. dönem 1. yazılı sosyal bilgiler dersinde örnek sorularla karşınızdayım yazılıya hazırlanmak için. Bu yazılıları eğitimhane.com'dan aldım. Şimdi ilk başta şöyle klasik, yani klasik demeyelim de şöyle bildiğiniz yazılı tarzı 2 sayfalık bir şeyim var. Bu kısa olduğu için hemen ben bunu yapıp bir tane de testli olan var şöyle. Onu da sizde yapacağım arkadaşlar. İlk başta normalden başlayalım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Dikkatlice dinleyin. Yorumlara buradaki puan sıra şeylerine göre kaç aldığınızı yazabilirsiniz. Ben yapmadan durdurun, sonra yapın. Kaç aldığınızı bizle paylaşabilirsiniz. Neyse, şimdi başlayalım. Birinci soru. Toplumu oluşturan her bir kişiye, hatta birazcık büyüteyim. Toplumu oluşturan her bir kişiye birey adı verilir. En az iki bireyin bir araya gelmesiyle de grup oluşur. Bireylerin grup içerisinde yer aldığı konuma ise rol adı verilir. Buna göre aşağıdaki yer alan gruplarda bireylerin üstlendiği rolleri karşısına yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi okul, buradaki okuldaki rolümüz ne oluyor arkadaşlar? Öğrenci oluyor. Kendi rolümüzü yazıyoruz. Market. Şimdi markette iki çeşit rol vardır. Birisi yani marketteki eleman, çalışan kişi. İkincisi de şey oluyor arkadaşlar. Müşteri oluyor ki biz kendi şeyimize göre yazıyoruz. Müşteri diyelim. Hastanede hasta oluruz rolümüz. Otobüste yolcu oluruz arkadaşlar. Ay bir dakika, yanlış yazdım. Ailede çocuk, abi falan olabiliriz ama ben evlat yazayım yine de buraya. İnsanların birbirine bağlayan en önemli bağ kültürdür. Kültürümüz içerisinde yer alan ögelerden bir tanesi ise bayramlarımızdır. Bayramlarımızdan 5 tanesini yazınız. Arkadaşlar burada yanlışlıkla biraz kaymış. Normalde şu bayramları, şu 5'ini şuraya yazacak. Boşluk doldurmalar burada. Şimdi hemen şunları, bayramları yazalım. Arkadaşlar burada en önemli bağ kültürü, kültürümüz içinde yer alan ögelerden bir tanesi. Dini bayram ve milli bayram olarak ayırmadığı için ikisinden de örnek verebiliriz. Mesela dün Dün Cumhuriyet Bayramı'ydı. Yani yarın yüklerim herhalde bu videoyu size. O yüzden iki güne, dün değil öbürsü gün olur. Cumhuriyet Bayramı örneğini verelim. Sonra mesela bir tane dini bayram olan Ramazan Bayramı'nın örneğini verebiliriz. Sonra bir tane daha mesela bayramı yazalım. 19 Mayıs Milli Bayram, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Gençlik, işte o kadar vakit kaybetmek istemiyorum. 23 Nisan var. Bir de öbür şeyimiz olan şeyi yazalım. Neydi onun adı? Bir dakika, ne oldu? 4. Bir dakika arkadaşlar, şunlar kaymış. Şunu 4 olarak düşünün. Bu 5 oluyor. Onu da şimdi yerini değiştiremiyorum maalesef. Özür dilerim. Şimdi 4. Bunu da son olarak yazalım. 23 Nisan, bir de Kurban Bayramı vardı. Yazdık. Şimdi şeye geçelim. Boşluk doldurmalara. A toplumu oluşturan en önemli grup nedir? Burada grupları şimdi herkesin kafasına göre bir şey vardır ama burada aile en göze çarpan aile oluyor. O zaman buraya hemen aile yazalım. Sümerler tarafından bulunan, bu arada arkadaşlar bu birinci üniteyi kapsıyor. Sümerler tarafı bu yazılı, öbür yazılı da aynı şekilde. Sümerler tarafından bulunan tekerlek, ay, pardon arkadaşlar yanlış oldu, <laughs> tekerlek diyorum. Bir yazısı arkadaşlar. Tekerlek yazısı bir an kafam şeye gitti, başka bir yere gitti. Friglerin bulmuş olduğu günümüzde kullanılan çengelli iğneye fibula adı veriliyor arkadaşlar. 18 yaşına gelene kadar herkes çocuk olarak sayılır. Hatta buradan da size şey yapayım. Onların mesela aile gitti. Sonra çocuk gitti. Çivi gitti. Fibula gitti. Şimdi yeni yazı. Lidyalılar zamanında Anadolu'daki ticareti geliştirmek için bakalım arkadaşlar. Burada inşa edilmiştir. Ticareti geliştirilmek için şey olabilir. İlk başta para diye düşünenler olabilir ama inşa edilmiştir dediği için kral yolu diye diyeceğiz bunu arkadaşlar. Hatta copy paste yapayım.
Sonra Babil Kralı'nın halkını korumak için koyduğu kurallara Hammurabi kanunları denir. Sümerler ulaşımı daha rahat hale getirmek için tekerlek, bu sefer tekerlek icat etmişlerdir. Bireylerin grup içerisinde yapmakla yükümlü olduğu görevleri burada grup içerisinde yükümlü olduğu sorumluluk oluyor. Burada aşağı kalmış. Resmi makamları dilek veya şikayetlerini belirtmek için dilekçe yazarız. Lidyalıların parayı icadıyla olacak. Parayı icadıyla beraber ticarette değiş tokuş usulü son buluyor. Evet, burada hepsini işaretledik. Sorumluluk kullandık. Dilekçe kullandık. Kral yolu kullandık. Tekerlek kullandık. Hammurabi yasaları kullandık. Para kullandık. Evet, Hammurabi kanunları da olur bu arada. Bu şey çıktı için hazırlanmış bir sınav olduğu için şey oluyor. Buralara yazamıyorum arkadaşlar. Bu çıktı da sadece oluyor. Biz bunlara doğru yanlış diyelim. Ben şey yapmayayım sizi. Zeybek Trakya yöresine ait bir oyundur. Arkadaşlar Zeybek Ege yöresine, Trakya yöresine değil. Bu yanlış olacak. Hatta size o zaman şey yapayım. Bir dakika. Oluyor mu? Düşündüğüm şey oluyorsa belki yapabilirim. Olması lazım. Yok arkadaşlar, olmadı. Neyse, bu yanlış oluyor. Ebru su üzerine resim çizme sanatıdır. Doğru. Ailemiz isterse okula gelmeyip ailemizin belirlemiş olduğu bir işte çalışabiliriz. Arkadaşlar bu yanlış. Herkesin okula gitme hakkı vardır ve bu bir kaça liseyi bitirene kadar bir zorunluluk oldu. Eskiden şeydi, ilkokuldu sadece. İnsan eli değmeden, yok arkadaşlar, ortaokulu bitirince işte. İnsan eli değmeden doğa kendiliğinden oluşan güzelliklere doğal varlık denir. Evet, yaşanmış olan her olayın sadece tek bir sebebi ve tek bir sonucu vardır. Hayır, olayların çok boyutluluğu diye bir şey vardı. O yüzden bu yanlış oluyor. Hemen bir yanlış ve doğruları gözden geçirelim. Belki unutmuş olabilirsiniz. Yanlış, doğru, doğru. Bir dakika. Yanlış, doğru. Bu da yanlış arkadaş. Yanlış, doğru, yanlış, doğru, yanlış arkadaşlar. Buna göre yaparsınız artık durdurmaya başlatmayı. Aşağıda yer alan kutucuklarda kültürel ögelerimiz açıklanmıştır. Açıklamalarda olduğu gibi kültürel ögelerimizi eşleştiriniz. Hemen yapacağız onu arkadaşlar. Türk mutfağı dünyanın en zengin mutfaklarından biridir. Çağ kebabı, hamsi pilav. Burada yemekleri şey yapıyor. Kendine özgü hareketleri olan ve genellikle müzik eşliğinde oynanan oyundur. Ülkemizin farklı yerlerinde horon, zeybek, halay gibi türleri vardır. Şimdi burada halk oyunlarından bahsediyor. Hemen halk oyunlarını işaretleyelim. Hatta şöyle. Yok arkadaşlar, şey yapalım. Siyah. Şu an renk yapamıyoruz. O zaman şöyle dursun. Gözükmüyor olabilir. Gözükmüyor galiba sizde. Ben hemen şöyle bir daha üstünden geçersem gözükür. Evet. Şimdi bir daha aynısını yapacağız. İnsanlar duygularını yansıttığı, becerilerini sergilediği kültürel özelliklerdir. Burada arkadaşlar duygularına yansıttığı yani şimdi arkadaşlar burada hepsini okuyalım. Çünkü tam veya karar verememiş olabiliriz. Dini, milli ve mevsimlik olmak üzere üçe ayrılıp bizleri bir araya getiren önemli bir kültürel ögedir. Hemen bu bayramlar oluyor. Hemen bir daha alayım. Evlenme veya sünnet amacıyla yapılan törenlerdir. Burada arkadaşlar düğünler oluyor. Bir toplumun nesilden nesile alışkanlıkları, davranışları ve yaşam tarzıdır. Bunlar gelenekler oluyor. Evet, bu da el sanatlarıymış arkadaşlar. Hemen el sanatlarını da eşleştirelim. Tamam arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar hemen videoyu durdurayım. Çünkü siz bunu iki parça halinde bir durdurulup başlatılmış şekilde izleyeceksiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Ben öbür slaytı açayım. Geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Açtım dediğim şeyi, test gibi şeyi. Yazılı yani ikinci yazılıyı. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Birinci soru. Verilenlerden kaç tanesi sosyal bilgiler dersinin konularının içinde yer alır? Konuları içinde yer alır. Çevremizdeki ekonomik faaliyetler olur. Ülkemizde görülen iklim tipleri evet. Ülkemizin tarihi evet. Teknolojinin insanlara etkisi hayır. Bunlar bulunmaz. Cevabımız Ceyhan.
İkinci yazılıdan aldığınız şeyleri maalesef şey yapamazsınız. Puan belirtmemişler. Ama az önceki birinci yazılı olanı şey yapabilirsiniz. Sosyal bilgi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Sosyal bilgiler dersinde gördüklerini uygulayan bir kişi de aşağıdaki davranışlardan hangisi görülmez demiş. Doğal kaynakları israf ederek kullanmak, sorumluluklarını yerine getirmek, çevre sorununun çözümü için çabalamak, milli kültüre sahip çıkmak. Evet arkadaşlar, cevabımız bu tabii ki de doğal kaynakları israf etmemek. Ama bu ederek kullanmak demiş, olmaz. Ben Atatürk Ortaokul 5. sınıf öğrencisiyim. Annem, babam ve dedem, kardeşimle beraber yaşıyorum. Melek yukarıdaki bilgileri vermiştir. Metne göre aşağıdakilerden hangisi Melek'in üstlendiği rollerden biri değildir? Bir dakika, şuradaki şey çok olmuş. Abla, çünkü kardeşim demiş. Evet, abla olur. Sınıf başkanlığı, sınıf başkanlığı mı demiş. Hayır. Öğrenci evet, torun dedesi demişti. Evet, bu oluyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan 3. sorunun cevabı. Bakayım birkaç soru var bunda. 15 soruya yakın soru var arkadaşlar. Biz hemen çözelim bunları. Olayların birden fazla nedeninin sonucunun olması ve insanların bu olaylardan farklı şekillerde etkilenmesine olayların çok boyutluluğu denir. Buna göre yukarıdaki verilen durumlardan hangileri çok boyutlu bir olay olarak değerlendirilir? Trafik kazası, grip salgını, kar yağışı, elektriklerin kesilmesi. Şimdi arkadaşlar, elektriklerin kesilmesi çok boyutlu bir olay olarak nitelendirilemez. Çünkü sadece bir kişinin elektriği kesilmiştir. Kar yağışı olabilir çünkü arabalar kayar veya başkalarını sevindirir. Yani herkesin farklı bir tepkisi vardır kar yağışına. Grip salgını evet aynı şekilde kar yağışı gibi. Trafik kazası da aynı şekilde. Yani cevabım 1, 2 ve 3 oluyor. Hemen işaretleyelim. Kişinin davranışlarını ya da kendi yetki alanına giren bir olayın sonuçlarını üstlenmesine ne diyoruz arkadaşlar? Burada yukarıdaki cümlede boş bırakılan hangisi getirilmelidir diyor. Yetki alanına giren bir olayın sonuçlarını üstlenmesine, yani arkadaşlar burada sorumluluk var. Cevabımız denizde sorumluluk. Aşağıdakilerden hangisi için bir grup oluşturmaya gerek yoktur? Geziye gitmek bir grup olmalı. Yardım derneği kurmak tabii ki de. Voleybol oynamak evet grup oluşturulmalı. Gazete okumak hayır. Bireysel bir şekilde de yapılabilir gazete okuma aktivitesi. Aşağıdaki verilenlerden hangisi çocuk hakları ihlalinin örnektir? Çocuğun sağlık hizmetlerinin ücretsiz olarak karşılanması. Hayır arkadaşlar, bu aksine çok iyi bir şey. Çocuğun 14 yaşına gelince çalışmak için eğitimin Eğitimini bırakması. Hayır. Çocukların yani cevabımız ihlali bu oluyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız bu. Öbürlerine de bakalım. Çocukların oyununu oynaması için mahallede park yapılması. Bu da güzel bir şey. Ama çocuk haklarının ihlaline örnek olmaz. Çocuğun bakımı için devlet tarafından ihtiyacı olan ailelere yardım yapılması. Evet, bu da çocuk ihlaline değil artı katar hatta. Derslerimde başarılı olmak için okula giderim. Yukarıdaki örneğe verilmeyen insan hakkı aşağıdakilerden hangisi? Derslerimde başarılı olmak için okula giderim. Eğitim hakkı. Sınıf başkanlığı seçimine katılırım. Seçme seçilme. Hastalandığımda hastaneye giderim. Sağlık hakkı. Burada yaşama hakkına şey yapmamış. Vurgu yapmamış. Örnek verilmemiş yani. Evet, şimdi bu Deniz'de 9. sorumuza geçelim isterseniz. Yukarıdaki verilen roller aşağıda verilen meslekler ile eşleştirildiğinde hangisi boşta kalır? Ameliyatlarda çok dikkatli ve titiz olmalıyım. Burada doktor diyor. Doktorun rolü. Öğrencileri zamanında okullarına yetiştirmeliyim. Büyük ihtimal şoför, yani servis şoförü. Bir dakika, şoför. Toplumda huzur ve güveni sağlamaya çalışmalıyım. Polis ama öğretmenle alakalı bir bilgi verilmemiş burada bize. 10 aşağıdaki verilenlerden hangisi çocuk hakları ihlaline örnektir? Çocuk sağlık hizmetlerinin ücretsiz olarak karşılanması. Çocuğun 14 yaşına gelince çalışmak için eğitim. Çocukların oynanması. Aynı soru bir daha şey yapmış arkadaşlar. O yüzden bunu hemen siliyorum buradan. Hemen öbür sorumuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Hande. Ben de sizler gibi 5. sınıfa gidiyorum. Okulda öğrenci olarak eğitim almak benim en doğal hakkım. Bu 5. sınıf şeyi koymuşlar da bu 6. sınıf şeyi arkadaşlar aslında. Geçen hafta hasta olduğum için okula gidemedim. Babam beni hastaneye götürdü. Doktor benimle ilgilendi. Hasta olarak sağlık hizmeti aldım. İlaçlarımı almak için eczaneye gittik. Doktorun tavsiyelerine uyduğum için kısa sürede Hande roller sonucunda hangi haklara sahip olmuştur? Düşüncelerinizi yazınız. Arkadaşlar bu soruyu yapmıyorum çünkü herkesin farklı düşünceleri vardır. İsterseniz siz yorumlara özel olarak yazabilirsiniz. Şimdi öbür sorumuza geçelim. Kaç tane sorumuz var? Zaten bayağı azalmış. Şuradaki mesela şurada bir tane soru var. Evet. Onları hemen şey yapalım. Çözelim. Aşağıdaki tabloda 11 yaşındaki bir çocuğun içinde bulunduğu sosyal grup veya kurumdaki sahip olduğu roller verilmiştir. Tabloya göre bireyin görev ve sorumluluklarında noktalı Yerlere yazınız. Bu arada arkadaşlar bu yazılıların hepsi birinci üniteyi kapsamakta. İkinci ünitenin Asya Hunlar, Göktürklerini falan kapsayan bir yazılıyla karşınızda olacağım. Birazcık bekleyin sadece. Yorumlara like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi yine dersimize dönelim. Hemen burada okul, grup ve kurum, sahip olunan rol, öğrenci, rolün gerektirdiği görev ve sorumluluklar. Mesela arkadaşlar okul araç gereçlerine zarar vermemek olsun bu. Aile grubu, çocuk. Burada annesine babasına saygılı davranmak. Akraba grubu, torun. Aynı şekilde dedesine falan. Kaleci burada da gelen şutları karşılamak olsun. Arkadaşlar bu benim düşündüğüm kavramlar. Tabii siz de farklı bir şeyler yazabilirsiniz. O yüzden şey bir şey değil yani, eğer şey olabilir falan diyorsanız. Arkadaşlar bu arada bir bilgiye sahibi oldum. Şuradaki sadece çoktan seçme soruların şeyi yokmuş. Mesela burada 5 puan falan var. Yine hesaplayabilirsiniz. Tamam, bütün şeylerin bütün çoktan seçme soruların puanı 9 4 arkadaşlar. Şimdi 10 40 diye düşünün. 45. Buradan 55 ediyor arkadaşlar. 63 ediyor arkadaşlar. Sonra bakayım. 60, bir dakika, 66. Tamam arkadaşlar, 80. Bir de öbür sorunu da katarsak evet arkadaşlar 100 puan oluyor. Bir de şurada bir soru daha vardı. O silinmiş herhalde. O da. Arkadaşlar yani siz bunu düşünmeyin. Eğer hepsini yapabildiyseniz 100 puan almış olursunuz. Anladınız mı? Yani şey olarak bir şey gelmesin aklınıza. Neyse, hastanede tedavi olmak bu hak olur arkadaşlar. Hak mı yoksa sorumluluk mu olduğunu işaretleyiniz demiş. Planlı ve düzenli çalışmak bu sorumluluk olur. Düşünceyi özgürce ifade etmek hak. Okul çantasını akşamdan hazırlamak sorumluluk. Beslenme ihtiyacını karşılamak hak. Okulda eğitim görmek hak. Başkalarının hakkına saygı duymak sorumluluk oluyor.
Şimdi barınma ihtiyacını karşılamak da bu da şey oluyor. Pardon, Z oldu. X çarpı hak oluyor. Şimdi buradan uygarlıklar falan varmış arkadaşlar. Burada normalde görünmedi ama 5. sınıfı da katmak istemişler eğitimhanedeki öğretmenler. Günümüz uygarlıkların temelli olan yazıyı ilk kez kullandık. Güneş sistemi 5 gezegeni ve burçları bulduk. Astronomide çok ilerledik. Mezopotamya'da ortaya çıkan sayısız medeniyeti. Mesela arkadaşlar bunu bulamadık diyelim. 2'ye geçelim. Tavana denilen kraliçemiz soylulardan oluşan. Bir kere Tavanana deyince akla ilk başta zaten Hititler gelir. Tarım çok önemli olduğu için tarıma ceza. Kralımız Midas'tır. Yani Frigler. Kralımız Hammurabi. Hammurabi dediğine göre Babiller oluyor. Hemen arkadaşlar hemen bunları okumak istemiyorum. Sizin de çok zamanınızı almak istemiyorum. Buradan hemen ipuçlarını bulup yapıyorum. Tarihte maden parayı ilk defa biz kullandık. O zaman ilk defa biz kullandık diyorlarsa Lidyalılar olur. Lidyalılar. Şehir devletleri şeklinde yaşadığımız özgür matematikte Pisagor, felsefede Diyojen demiş. Bu o zaman İyonlar olur arkadaşlar. Sümerlerin öğrendiğimiz yazıyı Anadolu'ya getirdik. Anadolu'da tarih çağlarını başlattık. Bu da Asurlar arkadaşlar. Ninova Kütüphanesi'ni kuranlar Asurlar. Şimdi hemen kaç tane soru var? 7 tane. Hemen uyuşuyorum. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane koymuşlar arkadaşlar. İlk başta zaten şunlar elendi. Hititler. Hemen hepsini yazayım. Lidyalıları eledik. Sümerler, onlar elenmedi. İyonlar. Evet, az önce eledik. Urartular demedik. Hititler dedik. Babiller dedik. Asurlar dedik. Frigler dedik. Frigler dedik. Tamam arkadaşlar. Bu üç kalmış. Hemen bir daha okuyalım. Günümüz uygarlığının temeli olan yazıyı ilk kez kullandık. Güneş sistemi 5 gezegen burçları bulduk. Astronomide çok ilerledik. Mezopotamya'da ortaya çıkan sayısız medeniyetin temelini attık. Şimdi arkadaşlar Mezopotamya'da ortaya çıkan temelini attık diyorsa arkadaşlar Uygurlar değil zaten, bu bir kere olmaz. Urartular veya Sümerler. Sümerler ilk kurulan şey oldukları için, devlet oldukları için temel ondan geliyor. O yüzden buraya da Sümerler yazıyorum.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz burada bitti. İnşallah yazılıya iyi hazırlanmışsınızdır. Evet, bütün puanlarınızı yorumlarla bizimle paylaşabilirsiniz. Eğer introyu beğendiyseniz ve videoyu beğendiyseniz, yeni intro koydum. Like atın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.